Hepinize tekrardan ne açlar. Bugün sizlerle birlikte
Bağırma lan milletin içinde!
Minecraft Survival serisi ama adam akıllı Survival serisine sizlerle birlikte başlıyoruz arkadaşlar. Niye böyle diyorum biliyorsunuz çünkü. Hep Minecraft serisi yapıyorum, mobilden, P C'den, yani bilgisayardan falan çekiyordum. Ama hiç düzgün yapmıyordum arkadaşlar. Yani hep böyle nasıl diyeyim,
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
e, yani düzgün yapmıyordum diyeyim. Hep böyle iki üç bölüm yapıyordum. Ondan sonra kapatıyordum. Yani bırakıyordum seriyi arkadaşlar. E, şimdi bu seri adam akıllı olacak. Yani yapabilirsem eğer, bakın söz vermiyorum, yapabilirsem her gün bir bölüm atmaya çalışacağım. Mod yok.
Aynen, aynen.
Yani shader belki yapabilirim. Yani belki yapabilirim shader. İsterseniz yorumlara yazın. Veya istediğim, bakın sürüm bir yirmi bir sekiz ve e, Optifine kurulu arkadaşlar.
Bana ne?
Yani elimde sadece şöyle bir shader var. Bu var. Onu kullanabilirim. İsterseniz istediğiniz modları yazın. Yükleyebilirim eğer uy- uyumluysa. Neyse arkadaşlar, şimdi o zaman hemen dünyamızı sur-, sur-, survival seri. Tamam. Şimdi hilelere izin vereceğim çünkü envanteri koru ve spawn point çek çekeceğim. O kadar da dil abartmayın. Dünya turu varsayılan hemen seed'imizi atalım. Tamam. Seed'imiz güzel. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Başlattık. Şimdi ara sıra böyle arkadaşlar ekran gidip gelebilir. O F on bir. Hadi be. Oha! Bu ne lan? Bir dakika. Ee, kontroller. Hmm, okey. Koşma ama J yapalım. Ben koşmayı hep R'de kullanırım. R, tamam. Tamam. Ee, arkadaşlar şunu alalım bir daha bir saniye. Şunu şöyle. Bakın şimdi bu aydınlatıyor etrafı. Bakın göstereyim şimdi. Optifine olduğu için bakın aydınlatıyor. O yüzden bu kalsın burada. Neyse bu arada yani ne diyordum ben? Umarım güzel bir seri olur. Ve şansa burada doğduk. Aslında ben videoyu dün çektim, hatta o da çok güzeldi. Ama yani ilk yirmi saniyesi mükemmel. Bir saniye. Sonra lan oğlum bunlar niye böyle? Şunları on yap. Sen de on beş. Tamam.
He, anladım. Şu an video kaydı arkadaşlar. Bakın. Video kaydı on beş bin K B S'de. O yüzden böyle yapıyor. Şimdi şunları şöyle yapayım. Tamam. Tamam arkadaşlar, video K B S hızını norm şey on bin yaptım. Çünkü yani biraz fazla olmuş o. Evet, şu an gayet iyi. Tamam. Evet, tamam. Yani F P S bakın görüyorsunuz, F P S yüksek. Muhtemelen ping'den dolayı oluyor. Neyse, şansı arkadaşlar burada doğduk. <gasps> Demirci, demirci. İşte bu. Lan bir saniye heyecanlandım. Dakika bir gol bir. Arkadaşlar. İşte bu, işte bu, işte bu. Bakın gördünüz, salladım zaten şeyi. Ve çok da güzel tuttu. Tuttu. Hemen ooo, şu ev çok güzel. Ben burada kalırım belki. Bu bölümlük köyde kalalım arkadaşlar. Şu an ev yapamam bu bölümlük. Bu bölüm biraz gelişeceğim. Komple demir set olmaya çalışacağım. Oo! Arkadaşlar çok güzel. Çok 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 güzel. Lan. Bir saniye, neden böyle bir kasma var şu anda, gereksiz bir kasma? Ee, bir saniye. Evet arkadaşlar, tamam, pardon. Ee, evet şu an daha iyi. Evet, şu an çok daha iyi. Tamam. Şimdi bakalım. Uf, burası da çok güzel. Anam şu ev çok güzel, çok tatlı. Buranın evleri çok güzel ya. Dur ama tarlayı bozmayayım. Sen ne yapıyorsun oğlum orada? Dur seni kurtaracağım. Ö- ölme oğlum, niye öldün? Kurtaracaktım seni. Şimdi başka evler var mı arkadaşlar? Yani şansa geldik buraya. Gördünüz zaten, C D salladım. Tırırt tırırt yaptım, salladım. Oğlum bu ne? Bu nasıl evin girişi oğlum? Ben burada bir şey... Lan. Tamam, meşale geldi. Tamam iyi. Tamam. İşte neyse, meşale kalsın. Lan. Tezgah lan bu. Neyse arkadaşlar. Şimdi hızlıca hemen. Oğlum bak, yünümü niye kapatıyorsun?
<laughs> Neyse tamam. Ee, tamam burayı yağmaladık gibi. Başka bir yerde bir şey bir yerde bir şey yok galiba. Ha, şuralarda var. Bu demirciye baktık zaten. Evet. Aferin lan. Her şey senden çıktı. Bir dakika. Lan o lan. Lan dur. Dur. Golem vardı değil mi? Unuttum lan. Golem ne olur görme. Ne olur görme golem. Golem şu an görürse bloğum da yok. Yanarız. Bu arada ben şu eve bir gireyim. Ben burada kalayım zaten. Tamam. Ee, şuraya bir spawn point çekeyim. Spawn point. Tamam. Güzel. Hoppa. <laughs> Tamam. Şimdi ilk günümüzü burada geçireceğiz. Şu demirleri şuraya al. Daha arkadaşlar bir şey kazmadan, odun kazmadan neler yaptık? Ve odun yok zaten. He, orada var, tamam. Hayır ya, kara odun mu var ya? Niye düzgün yok? Tamam burada. <gasps> Golem buradaymış oğlum. Tamam şunu hemen alalım. Hızlıca. Birazcık odun toplayacağım arkadaşlar ben. Ya da şu an değil. Önce bir balta falan yapayım. Demir kazma yapacağım arkadaşlar. Balta değil. Videoyu arkadaşlar, bu video patlayacak. Yani umarım izlersiniz. Like atmayı unutmayın. Abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Like da atın. Çünkü bu hani LOL videosunu biliyorsunuz değil mi? Bayağı bir edite uğraşmıştım. Yani çekim on ikide bitmişti. Gece on ikide. ikide ner-, aynı ikide neredeyse bitirdim. Hatta uyudum yani, uyuyakaldım. Sonra ba-, öbürsü gün devam ettim arkadaşlar. Ee, öbürsü gün devam ettim çekimle, şey edite. Ancak öyle bitirebildim. Ama videoya güzel bir, e, istediğim şey yapmışsınız. İstediğim, e, performansı vermişsiniz. Çok teşekkür ederim tekrardan sizlere. Hemen bir şuradan şey yapalım. Golem kardeş ne haber? Ne haber? Ne oldu? Vuramıyorum ya hoppa. Dıngı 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 dıngı. Nerede? Eh burada. Ee, bir saniye. Tamam. Heh, arka, he, ben ne diyordum arkadaşlar? Şey diyordum. Şimdi aklıma geldi. Neden ekran arada bir gidip geliyor? Şey, hayır. Ya of. Şeyden dolayı gidip geliyor arkadaşlar. Çünkü e, F on bire basıyorum ara sıra. Kayıtta mı diye bakıyorum.
Ondan dolayı gidip geliyor. Kesebilirsem keserim arkadaşlar oraları. Şimdi hızlıcana dur bak yine aynı hatayı yapıyorduk. Neyse yedekten bir baltamız oldu. Tamam. Şimdi ben burada kalacağım zaten. Şurada küçük bir maden. Arkadaşlar e, ben buraları hızlandırayım. E, maden bulunca geleyim.
Aman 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 aman.
Evet arkadaşlar galiba ya bu nasıl maden oğlum? Abi çıldırayım mı ben ya? Aha! Yes! Yes! Yes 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 yes. Tamam dur. Yes, iyi ki kırmışsın oğlum bak. Ne oluyor oğlum? Bir saniye. Burası niye böyle? Bir dakika, burası niye böyle? Koş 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 koş. Oh. Oh, sakin sakin sakin. Of çıldıracağım. Git. Su niye gitmiyor? Hayır. Hayır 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 hayır. Kır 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 kır. Hayır. Hayır. Bir dakika, su niye gitmedi? Kırıl artık. Huh. Ya. Bir saniye.
Su bitmiyor, su bitmiyor, su bitmiyor, su bitmiyor. Ama maden de maden değilmiş zaten. Su modunda. Oh. Ya yeter ya. Allah Allah. Şunu yapamadım ya. Sadece şunu yapacaktım ya. Aa. Ya sabır Allah'ım ya. Şunu kır işte. Tamam bak bu kadar arkadaşlar. Bakın bu kadar. Bitti. Boşuna uğraştım ya. Vakit kaybı ya. Evet. E, şimdi burada bir şey var mı? Aha, aha işte bu. Ya hemen yanında ne güzel maden varmış. Yani inşallah. Şimdi hemen şu ağzımı açmayayım da. Bu arada ne bulursam toplayacağım arkadaşlar maden olarak. Yani çünkü elbet bir zaman lazım olur. Bakalım. Ya mobilde şey var. Ee, şu demir şey demir diyorum. Bakır eşyalar var. Bakalım bunda gelmiş mi arkadaşlar? Oynadım da son sürüm zaten arkadaşlar, şu an oynadım. O zaman bir tane toplayınca beş tane beş tane geliyor. Eğer varsa çok iyi olur. Yani telefon mobile gelmesi de çok iyi olmuş. Yani çünkü yani demir, elmas falan bulmak zor arkadaşlar. Şunları da alayım iyice. Ama ben şanslıyım ki köyde doğdum. Öyle bir seed sallamışım ki. Öbür salladığım seed'de de köy vardı ama demirci yoktu. Neyse ya. Şuradaki bakırları alalım. Bakırları, bakırları alalım. Şimdi hızlıca hemen. Tamam, burası bitti, bu kadardı. Güzel de olsun. Yine bir şeyler bulduk en azından. Hiç bulamamaktan iyidir. Ee, şurada bir maden mi var? Bu maden değil. Benim bakır bulduğum yer değil mi? Evet. Burada hiçbir şey yok değil mi? Aynen. Burası girişiyle çıkış aynı yer. Ee, maden yok hiç ya. Karlı biyomda niye maden? Bu ne oğlum? Karlı biyomda maden olmaz ki ama zaten ya. Of!
Neyse. Ee, şimdi biraz daha bakalım. Sonra bu bölümlük bu kadar olsun. Olmasın, olmasın. Hadi ne olur güzel bir şey olsun hadi ya lütfen. Tamam, burası kötü olsun. Olsun, yukarısı vardı. Burası kötü ama olsun. Yukarısı da <coughs> yukarısı da hiç iyiye benzemiyor ama. <coughs> e, e, evet, burası da çok kötü muhtemelen. Çünkü full toprak. Hadi hadi bir şeyler lütfen lütfen. Oo, dur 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 bir dakika. Dur, ağzımı açmayacağım. Of ya. Ya bir daha ağzımı açmayacağım ya. Arkadaş bu ne ya? Şuraları kırsam hiçbir yer var mı? Aha. Yes. Ama yine su ya. Su sevmiyorum. Su istemiyorum. Bak gitmiyor arkadaş. Şu taşları alalım. Buraya. Şunları kıralım. Zombiler geliyor. Zombi zombiler geliyor. Zombi. O ne lan kardeş? Ya şu iki elimizde var ya. Bak yoksa buralar nasıl biliyor musun? Aha böyle. Bakın. Böyle. İyi ki Optifine kurmuşum. Ne oluyor oğlum? Şimdi şuraya bir bakayım. Sonra çıkacağım. Çünkü muhtemelen hiçbir şey yok. Aha demir var. Demir. Demir lütfen gel. Hadi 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 hadi. Yapabilirsin. Başarabilirsin oğlum. Hadi. Hayır. Ya. Lan. Oğlum. Bir saniye. Boşluk nerede? Ah, ölüyordum oğlum. Aha yemek de kalmadı. Zombiler nereden geliyor? Yukarıda yer mi var? Yok galiba. O demiri alacağım. Gel buraya. Ya. Hadi gel buraya. Gel. İşte bu. Hadi sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Koş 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 koş. Şimdi demir diye ölmeyelim de. Canımız da dolmuyor.
Bir saniye, ben oradaki demirleri alacağım. Zar zor da olsa alacağım. Çünkü demir lazım. Sen de gel. Hızlı. Tamam. Çık. Tamam. Oh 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 tamam. Güzel güzel güzel. Dört tane buradan. Hadi bir daha. Tutun nefesleri. Tutun tutun tutun. Oh, tamam dur. Dağılmam ben onu. Ee, dağılmam çünkü ölüyorum. Hemen şu şeyleri yazalım. Eksi eksi elli iki kırk dokuz eksi otuz beş. Okey. Tamam. Orada vardı. iki üç tane daha vardı. O iki üç tane yeter bize. Hemen şimdi şeye gidelim. Şu, tekrar köye gidelim. Ee, yazmam lazım arkadaşlar. T P. Bir saniye. Bir saniye. Oh, kaç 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 kaç. Korktum, çok korktum. Aa, köy buradaymış, tamam. Tamam. Ah, kaç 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 kaç. Oh oh, fake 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 fake. Öleceğim öleceğim. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Kaç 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 kaç. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Yatak yok. Hadi. Kalk kalk. Kaç çık. Ne diyor? Dört zümrütü. Hmm. Bak kalk kalk. Allah Allah, yatıyor bir de ya. Oh tamam. Günaydın. Oha, ne ara zam getirdin oğlum? Gel lan buraya. Ne ara zam getirdin ya? Delirtecek beni ya. Şunları gerek yok. Bunlara gerek yok. O zaman ee, bu videoluk şu anlık bu kadar olsun. Bakayım kaç dakika olmuş. Yarım saat otuz dakika olmuş arkadaşlar. Zaten keseceğim, biteceğim, hızlandıracağım falan. Ben niye Alex'im oğlum? Ee, o zaten on beş yirmi dakikaya düşer. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, like atıp abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.
Nereye gidiyorsun lan? Geldim lan. Geldiyse olsun.